Tüm dostlara Artvin Borçka'dan selamlar. Yuki Dimağ Balıkçılık olarak yaylalardayız, dağlardayız. Trabzon, Artvin, Rize geziyoruz. Bu videolarımızın tamamını YouTube kanalımızda bu önümüzdeki hafta değil de bir sonraki hafta izleyebilirsiniz muhtemelen. Ee, burada somon balığına atıyoruz. Hamur, hamur var. Berkley'in hamurları. Onları atıyoruz. Biraz spin yaptık. Şimdi bir nakliyesi var. Çiftlikleri var burada. Çoruh Nehri'ndeyiz şu anda. Çoruh Nehri'nde ne diyelim? Çoruh Nehri'nin Artvin'e yakın olan kısmındayız. Ormanlı Köyü tarafında. Çok harika bir doğa. Gece buradayım. Sabahleyin de bir sabah suyu yapacağım. Yanımda birlikte geldiğimiz öğretmen bir arkadaş Timuçin Bey çok güzel bir balık aldı. Ondan sonra bize herhangi bir vuruş yok. Sakin sakin oturuyoruz. İki olta attım. Tek kancalı iki olta atıyoruz. Bakalım sabahleyin yapılabilir, balık olabilir yani bu e, havuzdan boşaltılan balıkların yanına diğer balıklar da geliyor diyorlar. Sabah suyunu deneyeceğiz. Akşam da yapar mı? Akşam ezanına doğru her yerde balık oluyor. Burada da bizim şansımız varsa gelir. Şimdi biraz sonra oltaları kontrol edeceğim. Şöyle güzel bir doğa manzarası sizler için paylaşalım. Böyle güzel manzaralar. Evet, Artvin Borçka'dan herkese selamlar. Kanalımızı takipte kalın. Mutlu kalın.